Yolda kal, bozuldu. Nasıl gideceğiz şimdi biz? Offroad yapacağız. Ben sağdan, sen soldan. Geçeceğim buraya, sinyal yaktım. Jandarma görüyorsunuz geldi, uyardı bizi. Ormanlık alana girdik. O yüzden buradan çadırı toplamamız gerekiyormuş. Kaldırtırlar mı gece?
Kaldırırlar, bir şey demiyorlar. Gece oraya alemciler geliyor. Buranın çalışan alemcileri geliyor.
Ciddi misin ya? Tam da yerine kurduk o zaman. İyi ki doğdun Can. İyi ki doğdun. Dur oğlum, mum yok ki, nasıl üflüyorsun? Evet arkadaşlar, yeni bir kamp vlogundan herkese selamlar. Forza'mız bugün yatacak. Forza'mız bugün dinlenecek. Küçük motorumla Activa'yla yola çıkacağım. Yanımda Can kardeşim, Can arkadaşım var. Can hoş geldin videomuza. Oğlum eldivenlerimiz aynı mı bizim?
Yok ya.
Motorumuzu bir çalıştıralım. Evet, motorumuz ısınsın. Eşyalarımızı koyduk. Çadırı şu alta serdim. Arkaya kamp sandalyemizi, uyku tulumumuzu serdim. Şu poşeti alacağım oradan. Kameranın aksesuarları. Can'da da 50'lik var. Bu ne oluyor? Modeli ne bunun kanka?
Kap.
Can 50'likle geliyor diye biz de Activa ile gelelim dedik ki eşlik edelim ona.
Yalnız bu Activa'ya taş çıkarıyor.
Forza ile gelsem 30-40 30-40 motor yanardı herhalde sıcaktan. Evet, tabii o kadar da değil. Biraz abartıyorum. Şöyle göstereyim kendimizi.
Yani yollar düştü herhalde.
Evet. Yola düşelim artık.
Yokuş varsa ama birazcık 50'lere düşelim ama ya. Motoru çok da zorlamayalım.
Aynen 50-60 50-60 çok zorlamadan yavaş yavaş gideriz. Biz yola çıkalım o zaman. Yine çok rüzgarlı bir günde yola çıktık. Havada bir tık serin zaten. İstanbul'da 2 gün fırtına olacakmış, öyle söylemişlerdi hava durumunda. Yani soğuk olması daha güzel çünkü Burak'la gittiğimiz zaman sıcaktan uyuyamamıştık. Biraz serin olsun daha iyi. Kaçta gidiyorsun BMW? Biz mi çok yavaşız, onlar mı hızlı anlamadım ama yani Forza'dan sonra bir Activa'ya bir haftadır binmiyordum. Küçük motorum bu arada Activa. Şu an 14.777 kilometrede 15.000 bakımını dün yaptırdım. Yani sağa sola gitmek için kullandığım, geçen yıl aldığım bir motor. Hani Forza ile uzun yola çıkma planlarım var. Activa ile de işte okula, sağa sola gidiyorum. Özel derslerim oluyor, özel derslere gidiyorum. Hani biraz daha şehir içinde pratiklik anlamında elim ayağım oluyor açıkçası. Hani ilk defa Activa ile bu kadar uzun bir yolculuğa çıkıyorum.
Evet, burası niye böyle kalabalık? Neymiş bu? İnfaz kurumu. Çok fazla bir rüzgar yok. Birazdan Opet'e varacağız. Opet'te yakıtımızı aldıktan sonra navigasyonumu açacağım. Yavaş yavaş gideceğiz. Dinlene dinlene. <laughs> Yani geçen seferkinden daha yavaş gideceğiz hatta. Çünkü o zaman altımızda 400'lük ve 250'lik motorlar vardı. Şu an 125 cc ve Can'da da 50 cc var. Hani Forza ile gelecektim aslında. Hani bu kadar 60-70 kilometrelik yol Activa ile rahat edemem diye düşündüm. Can'ın motor 50'lik olduğu için ona ayak uydurabilmek için bununla geldim. Gayet de ayak uyduruyoruz. Daha yola çıkalı 5 dakika oldu. Hani 50 cc ile falan dünya turu yapan arkadaşlar var. Gerçekten tebrik ediyorum. Hani 125 cc ile şu an yola koyuldum. Daha yola çıkalı 5 dakika oldu ama 60 kilometrelik yol bile bana şu an <laughs> çok uzun gibi geliyor. Nasıl bitecek bilmiyorum. Hani gerçekten dünya turu, Türkiye turu atan arkadaşlar sabırlı arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntı var. Arkada bir sürü yük var ve koltuğun altını açmam lazım. Nasıl yakıt alacağız bilmiyorum. Can. Gel gel. Oğlum yakıt alacağız da bunları nasıl <laughs> bunları açmamız lazım. Bir de baksana mat daha şimdiden kaydı.
Ya abi. Onları ben bağlarım. Şuraya çekeriz 2 dakika. Hemen şunları bir çözelim de. Şunu da bağlarım 2 dakika tekrar.
Dur arkada. Oğlum bunu da arkada ya. Boşuna çıkarttık. <laughs> Aklım diğer motora gitti benim. Gerçi diğer motorda da koltuğun altında değil ki. Uyanamadım ben daha ya.
Biraz
Uyanamadım. Boşuna eşyaları çıkarttık. Yakıtı buradan. Açtım bir de diyorum ki lan nereden koyuyorum yakıtı? Hatta çadırı arkaya alayım, bunu önüme koyayım çünkü o ağır ya, bu uçuyor. Geçen sefer de aynı hatayı yaptım. Hafif olduğu için çabuk çıkıyor.
saydım ya.
Can sen koy, ben kartı vereyim de öde gel be.
Tamam.
Sana bir şey diyeyim mi Can? Hafta içi, hem bugün hafta içi hem de inanılmaz rüzgar var. Meteorolojide uyarı yaptı ya 2 gün fırtına olacak diye. Şu an orada bir Allah'ın kulu olmayacak. İzle gör.
Bu arada bir tane hatıra fotoğrafı alalım ya.
Ne?
Hatıra fotoğrafı.
Şimdi mi?
Ya gidiyoruz yolda alalım bir tane.
Ha? Çekeriz çekeriz. 59 kilometre 1 saat 1 dakika gösteriyor navigasyon.
1,5 saat var.
Evet, yaklaşık bir 20 dakika falan gidelim. 20-25 kilometre. Ondan sonra bir tesis ya da bir petrol bulursak dururuz. Evet arkadaşlar. O zamana kadar görüşürüz. Bundan sonrası full böyle boş yol olduğu için daha vites değiştirmeyeceğim. 4 vites miydi bu?
4 mü?
Ha, 4'e atarsın. Oğlum bu avcılara gitmeyecekse niye var bu? Bunu niye üretmiş adamlar?
Adamlar şehir içi bir şey almaya, dağdan inip köyden hemen bir şeyleri al.
Dağdan mı indin?
Yolda kalırsa bu nasıl gideceğiz şimdi biz?
Ne?
Atıyorum yolda kal, bozuldu. Nasıl gideceğiz şimdi biz?
Gitmeyeceğim.
Aha.
Babamı arayacağım.
Buradan tersten yokuş aşağı kaydır.
Yok, babamı ararım.
Çıkalım mı? Bir çalıştır bakayım, çalışacak mı?
Çalışıyor.
Kampı aslında şöyle bir yerde yapacaksın. Böyle ormanın içine gireceksin motorla. İlerleyeceksin, derinliklerine doğru inip boş bir yere çadırı kuracaksın. Yani bugün de öyle bir niyetim vardı çünkü daha 3-4 gün önce Burak'la deniz kenarına gittik, sahil kamp kurduk. Hani böyle bir ormanlık alanın içinde kamp kurmak istiyorduk. İstiyordum daha doğrusu. Ama Can'ın denize giresi varmış. İlle dedi Şile taraflarına gidelim. Orada çadır kuralım, ben yüzeceğim dedi. Bu arada Can'ın da bugün doğum günü. Buradan tekrar doğum günün kutlu olsun kardeşim. İyi ki doğmuşsun. Forza'dan indik. Activa'ya bindik. Tabii ben iki motorumu da ayrı seviyorum. Bunu da çok seviyorum. Forza'yı da. Ama bunun da bende yeri ayrıdır yani. Burak'la burada durmuştuk. Tam burada mola yapmıştık. Ömerli Barajı'na mı gitsek falan diyorduk. Ama yolu kötüymüş diye girmemiştik. Burak'a da buradan selamlar. Burak şu an işte tabii hafta içi. Kolay gelsin kardeşim. Selam. Geçen yaptığım kamp videosunu izledi Burak. Şey izlememiş ama Kemerburgaz videosunu izlememiş. Yarım yamalak ilerlete ilerlete gitmiş. O yüzden bir kırgınlığım var. Umarım bu videoyu izliyorsundur geçmeden dakikası dakikasına. Hatta şu an burayı izliyorsan aşağıya Burak bir nokta koy. Bakayım geçe geçe mi izleyeceksin yoksa adam akıllı oturup dakikası dakikasına izleyecek misin? Bakacağım yorumlara. Siz de bakın, eğer Burak'ın noktası yoksa yorumlarda geçe geçe ileri sara sara izlemiştir ve beni izledim diye kandırmıştır. Ne oldu ya? Bir şey mi oldu? Ha? Ya oğlum. Bir şey oldu zannettim, korna basıyor. Şurada durayım. Oğlum.
Ben şimdi izleyin. Videocuların kralı.
Altın dede üstüne bakıyorum. Apache Maganda. Yani kombin çok aykırı, anladın mı? Ekipmanla motor çok alakasız. Ulan Can. Offroad yapacağız. Ben sağdan sen soldan.
Yapalım abi.
Dur. Telefonu açayım da.
Aslan abim, tatillerdesin. Biz de kampa gidiyoruz. Görüşürüz abicim. İyi eğlenceler. Hadi bay bay. Oğlum işin gücün şov ha. İşin gücü. Bak bak, resim çekmek için şu girdiği yerlere bak. Ayağını keseceksin. Evet dostlar, 8 kilometre 12 dakikalık yolumuz kaldı. Neredeyse geldik. Şu an rüzgar biraz daha dindi. Güneş daha güzel ısıtmaya başladı. Saatimiz 1:43. Biraz zorlu bir yolculuk oldu. Yavaş yavaş geldik ama yorulduk biraz. Yani rüzgarı çok hissettik çünkü önde bir camım yok. Aynı şekilde camda da önde bir cam olmadığı için rüzgarı göğsümüzde hissettik, yani göğüslemek zorunda kaldık. Burada çok güzel evler var. Satılıkmış bir de. Tam yazlık. Ama hani yazlık alacak olsam Şile'den mi alırım? <laughs> O da biraz tartışma konusu. Yani evime 50-60 kilometre uzaklıktaki bir yere bir yerden yazlık almak pek mantıklı değil. Yani bir yazlık alacak olsam muhtemelen Balıkesir'den, Tekirdağ'dan falan alırdım muhtemelen. Hem evime biraz daha uzak hem de yani Şile'den daha güzel yerler. Yani aslında bugün Tekirdağ tarafına da gitmeye niyetim vardı ama Forza ile gidebilirdim tabii ama malum Can'da 50'lik olduğu için gelemez diye yine Şile rotasını oluşturduk. Bugün günlerden Perşembe bu arada. Söyledim mi hatırlamıyorum. Yine bu videoyu ne zaman yükleyeceğim bilmiyorum ama pazartesi günü Aksaray'a gidiyorum arkadaşlar. Zaten ilk videomda da bahsetmiştim tatil bitmeden, yani öğretmenlerin bu yaz tatili bitmeden bir uzun yol planlıyorum diye. Aksaray'a gideceğim arkadaşlar. Orada üniversite zamanından kalma çok sevdiğim dostlarım, çok sevdiğim arkadaşlarım var. Bayağıdır görmüyorum yani, mezun olduktan sonra hiç gitmedim Aksaray'a. İlk defa gideceğim, yıllar oldu. Bir gideyim, uğrayayım. Hem bir uzun yol tadarız. Forza'mızda ilk defa uzaklara gideriz. Hem de dostlarımı, arkadaşlarımı görmüş olurum. Var mı sıkıntı motorda?
Yok ya, okeyim. Az önce ayaklarımı uzattım, gidiyorduk dümdüz yolda.
Tamam. İyi geldin ama ben daha yavaş gelirsin zannediyorum da 60-70 giderken
Yok
yetiştin yani bana.
motor zaten dayanır.
İyi iyi. Dur şöyle önüne atlayayım, dur. Bize doğru mu yürüyor, yukarı doğru mu çıkıyor? Bize doğru geliyormuş teyzeciğim. Can gördü mü? Gördü, tamam.
Bu binaların hepsini yeni yapmışlar. Bunların hepsi yeni. Yani bu yapının adı ne oluyor bilmiyorum ama baya böyle bir katlı, iki katlı çok güzel evler var burada. Deniz direkt karşımızda. Dümdüz sahile doğru ineceğim. Orada çadır kuracak müsait yerlere bakacağız. Çünkü akşamları da zabıta tehlikesi de var. Yani o kadar kurulmuş, o kadar uğraşıp çadır kurduktan sonra herhangi bir zabıta gelip de çadırı buradan kaldırın vesaire mevzuları yaşanırsa tadımız kaçar. Yani ben bugün hani kampa geldim. Denize girmem bile belki. Hani eşyalarımı, şortumu getirdim ama denize girmem bile belki. Hani Can girer. Can çünkü deniz deniz diye tutturdu. Ama burada asla girilmez. Çok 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 dalga var. Hani o geçen gittiğimiz koya götürürüm Can'ı. Orada girerse girer. Şu an hani <laughs> burada yapılmayacak bir süratteyim. Yapılmayacak bir sürati yaptım ama olsun. Plajlar kapalı, hafta içi ya. Çok gelen yok. Ama deniz çok güzel gözükmüyor mu? Dalgalar falan çok güzel gözüküyor. Beyaz beyaz. Gezimiz devam ediyor. Hala çadır kuracak bir yer bulamadık. Şuradan sağa dönersek. Geçeceğim buraya, sinyal yaktım. Tamam. Bu arada az önceki dayıya sesimi yükseltmedim. Belki videoda mikrofondan öyle gözüküyor. Duysun diye sesli şey yaptım. Sinyalimi yaktım, sağa döneceğim. Hani bana yol veriyor dedim, sağa döneceğim. Bir de adam çok dar dönüyor. Öyle bir dönüş yok yani. Sola geniş dönülür. Yolu kapatmış. O yüzden hani oraya döneceğim için onu bir belirttim. Yanlış anlaşılma olmasın. İnanılmaz dalgalı ve inanılmaz pis. Yosunlar, işte dal parçaları, bir sürü çöp. Her şey suyun yüzeyine çıkmış. Suyun hareketliliğiyle beraber. O yüzden hani hiç yüzülecek bir su yok. Hani ben zaten yüzmek istemiyordum da Can tutturdu yüzelim yüzelim. Bugün olmaz. En kötü yarın sabah eğer durulursa dönüş yoluna geçtiğimiz zaman dönmeden bir yüzer şey yaparız. Bari dedim geldik adam akıllı kampımızı yapalım. Hani denizden uzak olursak hem kumsaldan da yine aynı şekilde uzak olursak çadırımız batmaz, üstümüz batmaz. Çünkü geçen kamp yaptığımızda da işte bir şey mi düştü? Yok. Geçen kamp yaptığımızda işte denize girdik çıktık falan derken çadır battı, üstümüz battı, kum oldu. Yani kumsalda yapmamamıza rağmen üstümüz biraz battı açıkçası.
Ayaklarım ağrıdı.
Ne yapıyorsun lan?
Sürekli böyle oturmaktan ayağı ağrıyor.
Evet, böyle bir yere geldik. Ama az daha ileriye bakacağım. Orada yani motorla bu yolu gitsek şu az ileriye kurabileceğimiz bir yer var mı çadırı? Biraz gerçi bu yol bayağı uzunmuş ve motor girmez buraya. Yok. Yok yok, buradan motor gitmez. Bu yol da bayağı devam ediyor zaten. En mantıklısı burası. Buraya kurmak. Can, o yol gitmiyor. Bir de motor gitmez oraya. Bayağı da devam ediyor. Yani bak burada ateş falan da yakmışlar. Şuraya kuralım yan yana. Hem sağımız solumuzda ağaç ya. Bak rüzgardan da çok etkilenmiyoruz şu an.
Aynen. Zaten kumsallık bir durum olursa şurada rampa var.
Denize
İneriz giderken.
aynen gayet güzel. Burası iyi ya. Buraya kuralım bakalım çadırımızı. Diyor birikmesin. Oğlum ben daha yeni kaydı başlattım biliyor musun? Kayıtta değil misin sen? <laughs> Gel.
Bunları çekelim istiyorsan.
Aynen şimdi çek. Gel yanıma. Ya oğlum bu havada kamp mı yapılır? Getirdin bizi buraya. Evet. Çadırları kurduk. Jandarma görüyorsunuz geldi, uyardı bizi. Ormanlık alana girdik. O yüzden buradan çadırı toplamamız gerekiyormuş. Şu aşağı sahil tarafına gidebilir miyiz diye sordum. Oraya gidebilirsiniz dedi. Orman yangınlarından dolayı burası hani ormanlık alanın içine girmek yasakmış. Topluyoruz şimdi, bir daha o tarafa geçeceğiz.
Sil baştan tekrar.
Maalesef. Bir saattir uğraşıyoruz ya. Evet, çadırlarımızı topladık. Şimdi farklı bir yere gideceğiz kurmak için. Motoruma şöyle bir şey konmuş. Şimdi bunun ne olduğuna bakacağım. Resmini çekeyim. Alt familya kahverengi fındık kokarcasıymış. Şöyle bir yer bulduk. Karşı deniz. Şuraya kuracağız bakalım inşallah. Buradan kaldırmazlar. Şu karşıda da birileri var, çadır kurmuş. Bakalım bir şey olacak mı burada. Ortamı hazırladık sayılır. <laughs> Can'ın çadırı. Çatısı da var. Bu yağmurluk. Yağmur yağınca bunu takıyorsun. Yağmur yokken bunu çıkarıyorsun. Böyle yağmurlu havada, kış mevsiminde falan bu çadır mükemmel.
Bayağı.
<laughs> Yatsana içine Can. İçine bir yatar mısın? Çadır uçmadan yat da içine uçmasın.
Bir dakika.
Kaza basma, ayağın acır.
Yok.
Ya, yat içine.
Can'ın A101'den 150 TL'ye aldı. <laughs> Sığdın mı?
İyi kötü.
İyi. Şey yap. Cenin pozisyonuna geç bak, öyle sığıyorsun. <laughs> Böyle yatacaksın aynen. Tamam bak bu. Senin şey bu.
Ah.
Çadırın oturuş pozisyonu böyleymiş yani.
Ne yapalım ya? Şöyle sığıyor muyum?
Abi kardeşim ya. Kaç paraydı bu?
750.
750.
Bence kafi aslında ya.
Benimki bunun 5 katı fiyatı var. 5 katı performansı var mı peki benim çadırın? Yok.
Yok.
Yani 5 kat ucuzunu alıp işinizi yani sonuçta içinde yatıyorsun.
Yani
Bunda da yatarsın, onda da yatarsın. Çok bir farkı yok yani.
ben sürekli kampa giden birisi değilim. Hatta bu benim ilk tecrübem. Bana kafidir abi.
Yeter.
Yeter.
Gece yani geceyi geçir yeter ya. Ölmeden.
Ya ben kumsalda da yaşarım normalde.
Oğlum o değil de köpek möpek gelse şuraya bir diş alsa yırtılır lan. Sonra içine girse var ya çıkamazsın da içinden ha. Motorlar da burada. Haydi bakalım.
Tabii.
İzin vermiyorlar. Cumartesiye kadar girmek yasakmış.
Denize mi?
Evet.
Burada konakladınız mı abi?
Burası konakladık. Bir gece konakladık.
Yani biz şey ileri tarafa bir kurduk da çadır kaldırdı jandarma ama ormanın içiydi yani bayağı.
Ama burada da bırakmıyorlar. Yazılar yazmışlar zaten. Akşam çadırları indirttiriyorlar belli bir zaman.
Burada da bırakmıyorlar ya.
Tekrar şey yapıyorlar.
Biz konakladık ama dışarı çıktık.
Ne?
Aracımız vardı, dışarıda araçta kaldık.
Ha kaldırtırlar mı gece?
Kaldırırlar, bir şey demiyorlar. Gece oraya alemciler geliyor. Buranın çalışan alemcileri geliyor.
Ciddi misin ya? Tam da yerine kurduk o zaman.
Kursan onları ilgilendirmez. Onlar da buraya gelsin.
Aynen öyle ya. Kalk git derlerse o zaman gidersiniz. Boş ver, ne yapacaksın?
Gece kalacaksan öyle. Alabilirsin olsun.
İçme suyu almak istiyorsan onu da al.
Yok markete gideceğim ya zaten. Teşekkürler abla, sağ olasın. Sağ ol abi, eyvallah. Düşünmen yeter. Markete gidiyordum tam. Ya oğlum adam sıkıntıya soktu bize. Dedi ki akşam çadırları kaldırtıyorlarmış. Sana bir şey diyeyim mi? Biz kesin burada kalamayız. Akşam mangalımızı yapalım, yiyelim içelim. Eğer akşam bir de alemciler geliyormuş buraya. Akşam içmeye. Buranın çalışanları falan.
Buraya girip burada mı içiyorlar?
Herhalde. Ya biz buradayız, en kötü burada oturur içerler de. Burada kadınlar madınlar var ya. Denize girmek de yasak bu arada.
Hı?
Yasak koymuşlar denize girmeye de. Yapacak bir şey yok Can. Başka bir gün yine gideriz. Şey yapalım. Gideyim ben bir şeyler alayım. Oturur sohbet muhabbet ederiz. Akşama doğru döneriz. Saat kaç şu an?
5,5.
5:30. 8, 9 gibi kalkarız. Hani çok heves ettik geldik. Can'ın da ilk kampı bu arada. Yeni çadır aldı falan, hevesi geldi. Hani farkındayım, doğum günü bir de. Şimdi gidelim ona bir pasta alalım. Ufak bir kutlama yapalım. Sevinsin garibim. Pizza. Pizza mı alsak? Sokak lezzetleri. Nerenin? Umarım Hindistan'ın değildir.
Kardeşim pasta mumu var değil mi? 2 tane simit alayım. Plastik çatal bulunur mu? Vallahi alayım ondan da bir 4 tane yeter. Evet, her şeyimizi aldım. Su aldım, pasta mumu, pasta. Bir iki saate hava böyle kararmaya başladığı zaman çadırları toplar döneriz. Hava da çünkü serinledi. Can'ın da ekipman yetersizliği var. Ben verdim. İşte matımı verdim. Yastık verdim. Fazladan getirmiştim. Üstüne örteceği de bir şey verdim. Bana bir şey kalmadı. Yani altıma serecek matım kalmadı. Ondan sonra uyku tulumumu altıma sereceğim ama hani zeminle teması tam kesmediği için alttan soğuk da gelebilir. O yüzden maalesef dönüş yoluna geçmek durumunda kaldık. Uyuyamayacağız, kalamayacağız bugün. Ama olsun, ben çadır kurduk. Onun şimdi yani mangal yapamadık pek ama keyifli bir gün geçirdim. Her ne kadar yorulsak da, her ne kadar günümüz yer bulmakla ve çadır kurmakla geçse de olsun. Yol geldik, dolandık, gezdik. Şimdi bir rahat kamp sandalyeme oturacağım. Yemeğimi, pastamı yiyeceğim. Ondan sonra zaten kendime gelirim diye düşünüyorum. Çünkü sabahtandır doğru düzgün bir şey yemedik. Doğru düzgün su içemedik. Hani bir yer bulalım, bir yerleşelim, ondan sonra gider marketten alırım dedim. Bir türlü yerleşemedik. Yani bir 2-3 saat herhalde yer aradık, bulduk, kurduk. Yani bir de ilk defa Can'ın çadırını ilk defa kurduk. Zor bir çadır, kolay kurulmuyor. Kurduktan sonra da tam kurduk, bitirdik iki çadırı. Yani 1,5 saat falan uğraştık herhalde. Branda sürekli rüzgarda uçuyor, sabitledik, kazıkları çaktık. 1,5 saat uğraştık. Tam kurduk, bitti. Sandalyemi açtım, oturdum, jandarma geldi. <laughs> Hani dedim ki abicim tam şimdi kurdum. Bari dedim bir keşke 15 dakika önce gelseydin de en azından iki çadırı birden kurmamış olurduk. Benimkini kurmuştuk ilk. Benimkini toplar giderdik dedim. Yani jandarma tam zamanında geldi. Kardeşim bu çadırları kaldırın buradan. Ormanlık alana girmişsiniz. Yani tipinde zaten çok güven yok. Sen bu ormanı yakarsın.
Yok ya, vlog senin birazcık bok oldu.
İyi ki doğdun Can. İyi ki doğdun. Dur oğlum, mum yok ki, nasıl biliyorsun? Şarkıyı aç. Şarkıyı aç, pastayı bana. Ya oğlum sana bir şey alacağım. Premium alacağım, hatırlat. Miş gibi yap. Tamam. Tamam ver kardeşim.
İnsanlar bize bak.
Hayırlı yaş.
Başla.
Bir şey olmaz. Hayırlı yaşların olsun.
Eyvallah abi, sağ ol. Teşekkür ederim beni düşündüğün için.
Ne demek oğlum ya?
Dönüşümüz birazcık daha kolay olabilir ya.
Bir de ben burada kene falan olduğunu düşünüyorum bu arada. Arkada bebek bezi, kıyafet falan var. Hani giyip giyip eski kıyafetlerini hep arkaya atmışlar. İçerisi de zaten şey, battaniye falan var içeride. Yani bayağı böyle, inşallah şu an kimse yoktur. Yani gözüküyor mu bilmiyorum ama işte bak burada böyle bir yastık kılıfı gibi bir şey var. Ondan sonra burada böyle bir poşet var. İşte arka tarafı göstereyim size. Burası bayağı böyle örümcek kaplamış. Aa, örümcek ağı. İşte burada böyle işte bebek bezi, su şişeleri, işte bu kadın iç çamaşırı herhalde. Ne olur ne olmaz. Çok pis biliyor musun? İçerisi falan çok kötü yani.
Bakmadım ben ya.
Evet, şimdi çadırlarımızı topluyoruz. Ertesi gün oldu. İyi uyudun mu Can? Can? Can.
Vallahi çok güzel uyudum be. Öyle bir uyku yok baba.
İyi uyudun mu?
Güzeldi ya. Döşek falan da vardı. Güzel uyudum. Şükür yani. Buna da şükür.
Oğlum.
Evim kadar olmasa da
<laughs> Hemen nasıl yalanı devam ettiriyor ya garibim.
ne yapalım be baba.
Oğlum de ki ne uyuması? Dönüyoruz desene. Sırf kamera benim elimde değil. Niye benim yalanımı devam ettiriyorsun? Evet, eşyalarımızı topladık. Şimdi dönüş yoluna geçeceğiz. Başarısız bir kamp oldu ama sağlık olsun. Oğlum çöpleri unuttuk ya.
Ne?
Çöpleri unuttuk Can. Alıp gelsene. Oraya topladım. Daha geçen videomda bahsediyordum. Ne güzel toplamışsınız, poşete koymuşsunuz. Giderken niye atmadınız diye. Az da aynısını biz yapıyorduk. Şöyle sağa döneceğim. Yalnızca geri kazanılabilir atıklar içindir. Hepsi geri kazanılır değil. Şöyle atayım. Organik olan her şey. Yani plastik, kağıt, metal, bunlar geri dönüştürülebilir ama yediğiniz, içtiğiniz şeylerin atıkları, yani paket ambalaj cinsinden değil de atıyorum muz yediniz, muzun kabuğu geri dönüştürülemez. Organik atıklar geri dönüşmez arkadaşlar. Bir şey mi oldu?
Gel de duralım da gün batımını çekelim ya.
Ne?
Gün batımını çekelim. Güzel manzara var.
Gün batımını çekelim. Gel, tamam. Şuraya gidelim. Şurada çekebiliriz. Şuradan girebiliriz herhalde. Burada biri yüzüyor. Hani yasaktı?
Can bak biri yüzüyor burada. Can bak biri yüzüyor buradan, atlamış.
Atlayalım mı?
Atla buradan, iki kulaç at gel. Tamam. Evet arkadaşlar, dönüş yoluna geçtik. 1 saatlik 59 kilometrelik yolumuz var. Gün değerlendirmesini yapayım. <laughs> Yani güzel başladı gün. Uyandık, eşyalarımızı hazırladık. Geliş yolu, yolculuğu çok rahat sürdü. Beklediğimden rahattı aslında. Biraz rüzgarlıydı ama rahat geldik. Hani ben 125'lik, Can 50'likle gelmesine rağmen ondan sonra tekrar yer aramakla uğraştık. Bulduk. Kurduk çadırımızı tekrar ama orada da çok böcek vardı. Çok sinek vardı. Hani gece rahat uyuyamayacaktık muhtemelen. Hepsi birleşince de benim moralim bozuldu yani, hiç kalasım gelmedi. Çadırı kurduk, biraz oturduk, yemeğimizi yedik. Can'ın doğum gününü kutladık. Yeter. Şimdi eve bir güzel gideriz. Bir güzel yumuşacık rahat yataklarımıza uzanırsak herhalde günün bütün yorgunluğunu, stresini atarız diye düşünüyorum. Bu yokuşta da <laughs> geçen videodan hatırlarsınız. Bir türlü basamadık. Işık var diye. Geçen sefer de ışığa denk gelmiştik. İleride sağda Total var. Orada duracağız. Yakıtımızı alacağız. Ondan sonra da dönüş yolu. Videoyu kapatıyorum. Bir şey söylüyor musun arkadaşlara?
Ne?
Videoyu kapatıyorum. Bir şey söylüyor musun?
Valla beğeni atıp abone olmayı unutmayın.
Onu boş ver oğlum ya. <laughs> Gün nasıldı onu söyle kısaca.
Ya kötü bir gündü ya açıkçası.
Kötüydü evet.
Jandarma baskını olsun.
Jandarma baskını.
Yasak olsun.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun baba.
Kazasız belasız geldik. İnşallah kazasız belasız döneceğiz.
Bas bas.
Evet, ben şunu bir tokatlayayım arkadaşlar. Geliyorum. Haydi görüşmek üzere.